Evet arkadaşlar. Bugün Stumble Guys'teyiz ama oynamayacağız. Yapacağız.
Ne yapıyorsun abi?
Şimdi Stumble Guys'ta oyun yapacağız. Onu göstereceğim size. Bakın. Şimdi bakın.
Ne yapıyorsun abim sen?
Şimdi
Bensiz.
buradasınız ya. Oyun yapmayı göstereyim bak. İstanbul Atölyesi var ya şurada. Bakın. Arkadaşlar. Şurada. Bakın burada. Ona tıklıyorsunuz. Bakın burada oluştur düğmesi var sarı. Ona basıyorsunuz. Şimdi burada bir sürü şey var. Bunları yazıyorsunuz. Mesela ismi ne olsun? Ne olsun? Kolay. Obi koyayım ben. Açıklamaya istediğinizi yapabilirsiniz. Mesela ben bu obi çok kolay olacak yazayım. Şimdi buradan değiştirebiliyorsunuz. Mesela boş tuval var. Ya da buradan başka şeyler de seçebiliyorsunuz. Ben boş tuvalden oynayacağım. Buradan oluştura basıyorsunuz. Ha? Açıklamayı kabul etmedi. Biz açıklama yazmayız bacı. Çok kolay giriyor buna. Bakın. Evet, buraya giriyor. Hop geldik. Evet şimdi. Arkadaşlar. Şimdi böyle bir aramız var. Tamam mı? Buraya istediğinizi yapabilirsiniz. Bakın şununla sağ sol yapıyorsunuz. Bunu yukarı aşağı yapıyorsunuz. Tamam. Şimdi şuradan böyle kareyi böyle sürüklüyorsunuz. Tamam mı? Sonra bak şununla o yukarı aşağı sağ solukları var ya. Onlarla bakın şöyle mesela Y'ye basarak yukarı çıkıyor. Z'ye basarak sağa sola kaydırıyorsunuz. X'e basarak da sağ sol yapıyorsunuz. Z ile ileri geri yapıyorsunuz. Ben azıcık daha çıkarmayayım ya. Şimdi o burada kalsın.
Anne.
Şöyle şimdi o da aşağı inmesi gerekiyormuş bunun. Aşağı indi, çok yukarı çıkarmışız. Hadi yukarı çık bakayım. Bakın bunu böyle de ayarlayabiliyorsunuz. Böyle tutup ama yukarı aşağı yapamıyorsunuz. Sadece böyle ileri geri yapabiliyorsunuz da. La ben bunu çok yapmışım. Dur bakayım. Abi daha aşağı inmiyor ki bu ya.
Şöyle bakayım. Durun, ben buna bakacağım. Bakın buradan isterseniz haritanızı oynayabiliyorsunuz. Tamam, olmuş olmuş. Bunu biraz yana kaydıralım. Yok. Bakın hatta şöyle bir şey de var. Bakın şurada şu var ya, özelleştirme. Buradan ölçeklendir. Böyle büyütüyorsunuz ölçeklendir tarafından. Bakın. Hı. Tamam, tekrar giriyorsunuz. Yok. Bu şu kadar olsun. İşte burası fazla uzun olacak. Bakın işte böyle. Rengini değiştirebiliyor muyuz? Hayır. Rengini değiştiremiyoruz maalesef. Böyle kalmak zorunda. Şöyle. Heh. Tamam. Şimdi aa bak bunlar da var değil mi? Ben kaygan yapacağım bunu. Evet. Kaygan yapacağım. Tamam, kaygan yaptık burayı. Şimdi burası bitti. Mesela buradan başka yok. Kontrol noktaları var. Onları sonra göstereceğim ben. Şuraya bir tane daha kare koyalım. Hatta niye uğraşıyorum ki ben? Şöyle özellik var. Burasına basıyorsunuz. Şu tuşa basıyorsunuz kağıda. Hop, aynısından geldi. Ama bunu ben normal yapacağım. Şimdi şu finish tarafı var ya, durun. Bu finish'i azıcık uzaklaş bakayım sen finish. Tamam. Finish'i azıcık uzaklaştırdık. Şimdi oraya ben şöyle bir şey yapacağım. Bakın. Şurada mesela bir döndürücümüz var. Bakın. Her şey niye aşağı çıkıyor ya? Sinir oldum ben buna. Her şey aşağı çıkıyor. Şöyle azıcık aşağı indirelim bunu. Aa, maksimum bu kadar mı? Ha, kareymiş bu. Ben yanlış şey seçmişim. Ya. Yok, çok gittik. Tamam, bir bakalım. Bakın böyle oldu. Bakın şuna değmeyeceğiz. Hop, tamam. Ama şöyle bir şeyimiz var. Bundan da azıcık şöyle alalım. Tamam. Ben bunu biraz büyüteyim. Ama azıcık.
Bu değil. Bu hiç değil. Heh. Tamam, en büyük bu kadarmış. Tamam. Hatta bakın bunu şöyle de yapabiliyorsunuz. Buraya girip mesela değişkenden tek kol, iki kol, üç kol, dört kol. En fazla dört kol oluyor. <clears throat> Şimdi ben bunu çoğaltacağım. Bakın. Bu çoğaltma işinizi fazla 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 kolaylaştırıyor. Bir de şöyle bir şey yapmayı. Şöyle dur bakayım. Bu neymiş? Pervane. Uuu. Ben ne yapacağımı buldum. Siz biraz bekleyin. Arkadaşlar bakın. Ama tabii harita bu kadar olmayacak. Ben sadece bu finish kısmını yukarı taşıdım. Bir de ben şunu fark ettim. Şu döndürücülerin olduğu yer çok kolay. Dur ben niye uğraşıyorum? Döndürücülerin olduğu yer çok kolay olduğunu fark ettim. Tamam. Tekrar biz bir deneyelim bakın. Hatta gösterilmiş olurum. Şimdi bakın geldik hop. <clears throat> Şimdi buradan böyle geçiyoruz hop. Buradan böyle <clears throat> şuna şöyle geliyoruz hop böyle yapıyoruz ve kazanıyoruz. İsterseniz böyle aşağıda atlayın. Anam dövüyor bunlar beni. Harita yapımcısını dövdüler. Neyse hadi. Şimdi burayı yapalım. Finish. Geri git. Evet. Geri git. Bu arada şöyle bir şey de var. Siz bu oyunları özel şeylerde, sunucularda arkadaşlarınızla beraber de oynayabiliyorsunuz. Yok burada değildi lan. Yani özel sunucu oluşturma yeri var ya. Oradan arkadaşlarınızla beraber de oynayabiliyorsunuz. Yani bunu söyleyeyim size. Anam. Hıh. Dur bakayım. Şu... Ya! Tamam. Bunu azıcık aşağı indirelim.
Tamam, yeter. Şimdi o kareyi biraz şundan mı? Aynen, bundan büyüteceğiz. Ama fazla da büyütmeyeceğiz. Yok. Şu kadar. Şu kadar bence okey. Şimdi durun. Arkadaşlar burada 470 abone olmuşuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Beni böyle yaptı 470 abone yaptığınız için, 170 pardon. Şimdi şunu deneyelim. Bakın. Buradan başladık ya. Oraya atlanıyor mu? Hop hop. Hop hop. Atlanması imkansız. İmkansız yani. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Trambolin koyacağım. Evet. Çok eğlenceli olacak bence. Ha? Size çok eğlenceli olur mu? Arkadaşlar burada açıklamaya bunların kodları oluyor. Yani oynamak için. O kodu paylaşacağım açıklamada. Videodan sonra. Şimdi bir deneyelim bu trambolini. Koş hop. Şunlar değil mi? Evet. Oluyor. Okey. Şimdi buraya biraz zorluklar koyalım. Şimdi mesela ne koyabiliriz? Ne koyabiliriz? Ay, itmeli kapı koyalım. Evet, çok mantıklı. İtmeli kapı. Havaya uç. Bakalım. Havada mı? Hem de nasıl? Tamam. Şimdi şuraya koyalım. Yok. Şu kadar olsun. Tamam. Bundan bir tane daha. Tamam. Tam istediğim yere geldi. Şimdi buraya ne koysak? Bakalım ne koysak? Şundan koyalım ya. Abi niye hepiniz böyle yukarıda duruyorsunuz ya?
Ne o?
Gel şuraya. Hı. Yukarı. Bakalım. Tamam. Sen şuraya. Tamam. Kopyala. Bunu da buraya koyuyoruz. Bence mükemmel oldu. Yani harita güzel oldu. Şöyle inceleyelim. Bence hiçbir yere checkpoint koymaya gerek yok.
Aşko dur bir toparlayayım da öyle çıkarım.
Şimdi deneyelim. Gidiyoruz. Buradan kaygan zeminimiz var. Bunları çarpmayacağız. Anam! Çöş! Böyle şunları iteceğiz. Şunları da çarpmayacağız. Bitti. Tamam, şimdi yanlış oldu.
Çınar sen ne yapıyorsun? Video mu çekiyorsun?
Tamam, şimdi bakın. Buradan ilk önce kaydet diyoruz. Evet, kaydet deyin. Tamam, şimdi yayımlama diyoruz. Ya yayımlama bilmiyorum. Yayımla. Tamam, 6 dakika içinde şimdi tamamlamamız gerekiyor. Çok kolay. Bakın. Buna çift zıplama yapmamanız gerekiyor. Tamam mı? Buradan buna çıkıyorsunuz. Sonra şuraya, sonra şuraya. Tamam. Buradan buraya. Bitti. Tamam, bakın. Paylaşım kodu bu. Ben bunu kendimle kopyalıyorum. Tamam. Şimdi şu tuşa basıp çıkıyorsun. Pardon. Şuraya çıkıyorsunuz.